Doğru söyle bana. Allah korusun kötü bir şey yok değil mi?
Evlat ayırıyor resmen. Necla'nın peşinden nerelere koştu.
Bir tek sen inandın bana. Koşulsuz güvendin.
Gitti tuttu o pis elinden çamurlardan çıkardı.
Beni çiğnedin yine. Ezdin geçtin.
İnsafın yok mu Ali Rıza?
Benden onu affetmemi istedi. O şimdi beni affetmiyor ama. Bütün çocukları kıymetli de çürük elma ben miyim?
Bir daha aradığını konuştuğunu duyarsam çok fena olur.
Yeter! Yeter artık! Böyle bir günde çocuğumun yanında olamazsam nerede kalır benim analığım ha?
Bundan sonra da ben istediğim zaman görüşeceğim onlarla. Yeter artık alttan aldım.
Şevket'in karısını tanıyor muydun?
Çıkarı için yapmayacağı şey yoktur hayatta.
Leyla diye bir kızı yok artık onun.
Dönmeyeceğim artık o eve.
Öğrendi o zaman kim olduğumu.
Oturalım karşılıklı bir akşam konuşalım uzun uzun.
Sedef'le evlenmesini istiyorlardı. Beni hiç istemediler.
Yaprak Dökümü yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.